sevmek. Ne uzun kelime. Dokunulmasa da, görülmese de, kalpte yer verilir bazısına. Neden siz? Sen, aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki Gözlerinin kahvesinden koy ömrüme. 40 yılın hatrına sen kalayım. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi, beklesem. Sen gelsen, olmaz ya hani geliversen. Hiçbir şey sormasam, hiçbir şey söylemesen, Sussam, sussam. Susak, susuşların anlattıklarını dinlesek.